Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. En son derste ST Forms olayına baktık. Neden ve niçin ve ne şekilde kullanacağımızı değerlendirdik ve en son derste sizlere müjdelediğim üzere arkadaşlar bu data cache'leme olayına geldik. Daha öncesinde de birkaç videoda bu ST Session State olayına baktık. Şu an ekranda arkadaşlar gördüğünüz gibi docs.streamlit.io sitesinin kütüphanesi, resmi dokümantasyonundayım pardon. Burada caching olayına detaylı bakarsanız bundan sonra da birkaç kez gelmenizde fayda var. Neden fayda var? Çünkü bu biraz sonra anlatacağım olaylar gerçekten çok yeni olaylar bu Streamlit'te. Hatta bir yan not vereyim arkadaşlar, bilgi. Bu Streamlit'i biz pip install Streamlit diyoruz ama bunun bir de nightly versiyonu var. Bunu ne biliyor musunuz? Hemen hemen her gece bu kodu tekrar update ediyorlar bu nightly üzerinden. Çünkü sürekli yeni güncellemeler alan bir platform, framework. Yani çok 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 önemli bir platform. Bunu neden söyledim? Arada gelip bu dokümantasyona bakın arkadaşlar. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor ve her şey çok hızlı güzelleşiyor. Birazdan zaten bu caching olayına girdiğim zaman bu konularda birkaç latife yapacağım diye düşünüyorum. Konu birazcık karışık bir konu. O yüzden gördüğünüz gibi ben de bazı notlar çıkartmak zorunda kaldım. Hemen ilk başta her zaman vurguladığım gibi biz Streamlit 1.29.0 üzerinden gidiyoruz. Bizim için çok çok önemli. Biraz önce zaten sürekli yenilendiğini söyledim kütüphanenin. Bir önceki derste Vega Datasets'i kullanmıştık. Bunun ben çok versiyon önemli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu Vega Datasets üzerinden gitmeye devam edeceğiz. Bu bizim 12. videomuz ve artık hardcore konuları açmaya başladık arkadaşlar. Hardcore seviyeye geldik. Sebebi ne? Sebebi ileride yaşayacağımız acıları şimdi yaşamamız. Konu karışık gelebilir ama dediğim gibi karışık bir konu. Ben de çok sıkıntılar çektim ki biraz sonra anlatmaya başlayacağım konularda İngilizce bile YouTube videoları bulmanız zor. Samimi söylüyorum. Yalnız size bir müjde vereyim. Bu bağlamda buraya kadar gelen, 12. videoya kadar gelen arkadaşları ayrı ayrı tebrik ediyorum. Büyük iş yaptılar çünkü biz ST Session State ve Form olayında paketlemekle birlikte gerçekten pro olmak için hakikaten yolu yaraladık diyebilirim. Bence bundan sonra pro olarak hani ben burada çok ilerleyeceğim, bu Streamlit'i yalayıp yutacağım diyorsanız bence önünüze iki tane temel konu kaldı karışık. Yani bu mentalite ve konsept bazında. Bunlardan bir tanesi işte bu data cache'leme, birazdan konuşacağımız olay ve bu callback fonksiyonları, işte bahsetmiştim bu widget'larda on click, on change'de getirdiğimiz fonksiyonlar. Bunları da bir araya getirdiğiniz zaman gerçekten bundan sonra sadece işte kullanacağınız widget'ların dokümantasyona bakarsınız ve kafanızdaki her türlü web aplikasyonu çıkartırsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten community'sinde de zibilyon tane örnek var.
Şimdi biz neden bu cache olayına girdik? Hemen ona gelelim. Yani neden cache'den bahsediyoruz? İki tane temel sebep var. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, birincisi her defasında user'ımız yani kullanıcımız web sayfasında herhangi bir işlem yaptığında, butona tıkladığında, herhangi bir widget'ın içeriğini değiştirdiğinde, sayfayı refresh ettiğinde doğal olarak yani her bir interaction'da, her bir aksiyonda bizim kodumuz sıfırıncı satırdan başlıyor ve sonuna kadar tekrar çalışıyor ve her tür widget'ı ve elementi tekrar yaratıyor. Bu da zaten formda ve ST Session State videolarında gördük. Bir dizi user interface yani kullanıcı arayüzü ve kullanıcı deneyimi problemi yaratıyor. Özellikle arkadaşlar bu süre alan fonksiyonları çalıştırdığımız zaman ki biz zaten dinamik app'ler yapacağız. Yani veri odaklı app'ler yapacağımız için süre alan fonksiyonlarımız olacak. Bu artık böyle cehennem ızdırabına dönebiliyor ama bizim elimizde zaten artık yeteri kadar enstrüman var. Cache datayı da eklediğimiz zaman hakikaten yolumuz iyice açılacak. Sebebi bu. Şimdi ekranda benim dokümantasyon aldığımdan aldığım bir görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu data cache'leme olayına geldiğimizde iki tane kod yazmaya başladığımızda zaten her şey kafanıza gerçekten kristal parlaklığına erişecek. Anlayacaksınız ama bizim elimizde iki tane enstrüman var arkadaşlar. Ben cache data'dan gideceğim. Önden şunu söyleyeyim. Bu konular karışan konular. Herkes karıştırıyor. Sizin yapmanız gereken aslında şu. Abi önce cache datayı kullanacaksın. Cache data tamam olmadı. Resource'u kullanacaksın. Yemin ediyorum dokümantasyonda da böyle bir cümle var. Yani deneyerek bulabilirsiniz. Ama özet olarak burada şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Veri tabanında kaydedebileceğiniz, saklayabileceğiniz her şeyi cache data'da saklı, cache data içerisinde bunlar dekoratör bu arada, göreceğiz kod yazarken. Cache datayı kullanabiliyorsunuz. Bu dekoratörü kullanabiliyorsunuz. Bu ne demek? İşte serialize edilebilen data tipleri XML olur, REST API'den çektiğiniz ya da localizeden yüklediğiniz JSON dosyası olur, CSV dosyası olur, Pandas Data Frame olur ki ben Pandas Data Frame örneğinden gideceğim. Bunun dışında liste yapısı olur, array olur. Yani serialize edilebilen her tür data için biz st cache datayı kullanacağız. Onun dışında kalanlar için de resource'u kullanacağız. Resource kaynak demek. Aslında datada, hop, datada veri demek arkadaşlar. Buradan ayrımı da yapabilirsiniz. Resource da ilerleyen aşamada kullanacağız bunu. Özellikle bu yapay zeka modelleri ya da machine learning modellerinin yüklenmesi vakit alacak ki Hugging Face ile alakalı birkaç tane video var kafamda. Kısa sürede onları da yükleyeceğim. O zaman bu olay çok daha netlik kazanacak ve veri tabanlarında bağlantılarımızı bu resource içerisinde yapacağız. Özet olarak serialize edilebilen her şey cache datada, geri kalanlar cache resource'da. Önemli uyarı.
Özellikle bu cache data olayının arka tarafta Python'un Pickle kütüphanesi kullanılıyor. Bu Python Pickle kütüphanesi über, süper, çok verimli ve flexible, esnek bir kütüphane. Özet olarak Python'da kullandığımız verileri Pythonic bir tarzda, yani Python formatında saklamaya yarayan bir kütüphane ama bir dezavantaj da geliyor. Kodda çalıştırabilen bir kütüphane. Yani bu ne demek biliyor musunuz? St cache data içerisinde cache'leyeceğiniz herhangi bir data source'u güvendiğiniz, bildiğiniz bir data source olmalı. Çünkü arka planda bir kötü amaçlı yazılım ya da kod gelirse çok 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 düşük bir ihtimal olsa da arkadaşlar hack yeme ihtimaliniz var ama yazılımcı insan uyanık insandır. Bunu da yan not olarak geçeyim ki sadece dokümantasyonda yazıyor bu. Diğer birçok kaynakta ben göremedim. Uyanık olmakta fayda var. Neyse, çok konuştuk. Geçen derste yaptığımız arkadaşlar bu formlarda aynı mantığı ben hani karıştırmamak için, bizim olayımız buradaki konseptleri öğrenmek, mentaliteyi kapmak daha doğrusu. Dolayısıyla ben benzer bir örnekten gideceğim. Gelin şimdi kodlayalım ve her şey kafanızda çok daha net oturacak. Ve zaten önümüzdeki videolarda bu yapıları çok çok kullanıyor olacağız. Şimdi bir önceki derste yaptığımıza benzer hareketler yapacağız. O yüzden bu ST Forms'ların videosunu izlemediyseniz onu izleyip gelin arkadaşlar muhakkak. Çünkü bazı şeyleri hızlı geçtim. Fark ettiyseniz bir takım kodları da buraya ekledim. En son derste, işte bu bahsettiğim derste form örneği PY yapmıştık Pages'in altında. Şimdi datacache.py diye bir 8. sayfayı koydum. Hatta buraya gelip arkadaşlar gördüğünüz gibi bakarsam data cache'in altındayım. Peki burada ne yaptım? Gelin hızlıca bir onun üzerinden geçelim. Importlarımı yaptım. 1.29 bizim için önemli. Vega Datasets'i kullanıyorduk zaten data yapısını. Pandas kullanıyoruz. Geçen derste zaten birazcık konuştuk bunu. Time ve sleep'i aldım çünkü kullanacağım. Time'ı da kullanacağımı düşünüyorum. Page config'imi yaptım. Bunu daralttım. Şimdi ben sayfayı 3'e böldüm aslında. Tabii 3'e böldüm. İlk önce st session state öğelerimi yarattığım bir kısım yaptım. Genelde böyle çalışıyorum. Fonksiyonlarımı buraya yazıyorum. Genelde böyle çalışmıyorum. Fonksiyonlarımı genelde başka bir folder içerisinde ben işte init dosyamı da yazarak oluşturuyorum ama şimdi tek sayfa üzerinde kodluyoruz her şeyi. O şekilde gidelim. Sayfa içeriğimi de buradan itibaren yaptım. Şimdi buradaki hareket ne arkadaşlar? Onu bir değerlendirelim. Bir kere şu fonksiyonu bir konuşalım. Veri seti listesi. Vega Datasets'ten gelen data yapısında biliyorsunuz list data sets vardı. Bu bir liste döndürüyordu arkadaşlar. Ne yapıyordum ben aslında? Yaptığım hareket şurada işte benim Vega Dataset'te gelen datasetlerin isimlerini yazdırdığım bir drop box, yani bir select box yapmak, başka bir şey değil arkadaşlar. Buradaki veri listesinde zaten bakın input content içerisine koymuşum. Oraya gelmeden önce şu st session state'e geleceğim. Ben St session state'im içerisinde sayfa ilk yüklendiğinde hata almamak için bir st session state içerisinde sayfa yükleme sayısı koydum, 0. Burada zaten birazdan kodun altına gelince konuşacağım. Ne anlama geldiğini göreceğiz. Burada da st session state nokta sayfa yükleme sayısını 1 arttırdım. Buradaki mantık aslında ben biliyorum ki bu kod sürekli baştan çalışıyor ve kaç kere o oturumda, o oturum derken tab değiştirdiğimde arkadaşlar oturumum sıfırlanıyor. Ya da oturumu sıfırlayabileceğim birkaç farklı mekanizma var. Bunları yani yapmadığım sürece, oturumun devam ettiği sürece bu yükleme sayısı 1 artacak ve sayfanın kaç kez yüklendiğini göreceğim. Olay daha renk kazanacak bizim için. Daha böyle netleşecek olay. Birazdan zaten göreceğiz. Bu veri listesi herhangi bir argüman almıyor. Bu çok önemli çünkü birazdan bunu cache'leyeceğiz. Bir liste yapısı döndürüyor biraz önce söylediğim gibi. Sonra geldim, ne yaptım fonksiyonlardan sonra sayfa içeriği. Bunlar zaten not bloklar, not satırları. O yüzden herhangi bir etkisi yok kodumuza. Sadece açıklama amaçlı. St title'a data caching yazdım. Subheader olarak veri seti görüntüleme yazdım. Altına bakın ben farklı bir hareket yaptım. Bir tane container yapısı oluşturdum. Input container dedim. Input yapacağım aslında olayları bu container içerisine koydum. Ben böyle çalışmayı seviyorum. Çünkü kod işte 200-300 satır olduğu zaman buraya gelip mesela burayı kapatıp hani kısaltabiliyorum sayfayı. Daha düzenli oluyor, daha okunabilir oluyor. Farklı bir şey yaptım container yapısı içerisinde. Border eşittir true dedim. Böylece şurada gördüğünüz form yapısına benzer bir border oluşturdum. Daha önceden bu özellik yoktu. Ben de ilk defa deniyorum. Hoşuma da gitti. Input container'ın içerisine ben bunu container'sız da yapabilirdim. Ne yaptım? Bir tane select box oluşturdum. Select box'a bir tane label verdim. Lütfen veri seti seçiniz diye. Ve bunun içerisine bakın şu veri seti listesinden gelen list yapısını opsiyonların arasına koydum. Ama neyi simüle ettim geçen derste yaptığım gibi? Diyelim ki bizim kullanıcımızın internet hızı yavaş ya da çektiğimiz veri seti çok yüksek bir şeyi, size'ı yüksek, atıyorum 10 MB, 15 MB, belki 20 MB, 50 MB. Dolayısıyla buraya bir snip koydum. Yani simüle ettim. Buton dedim eşittir st buton dedim. Bakın buraya getirdim. Veri setini yükle dedim. Bir de buraya bir help text koydum arkadaşlar. Lütfen kutucuktan veri seti seçip tıklayın diye. Bu ne demek? Ben buraya geldiğimde, düğmenin üzerine geldiğimde son kullanıcıya bir yardım metni veriyorum. Lütfen kutucuktan veri setini seçip tıklayın. Yani buradaki buraya geliyor. Birçok widget'ta da bunu yapabiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu butona basılırsa da bir success mesajı vereceğim. Bir tane format string yaptım. Veri setini seçtiniz diyeceğim. Bu select box'ın önceki derslerden biliyorum ki bir text yapısı, bir string yapısı döndüreceğini biliyorum ve format string'de bunu buraya koydum. Daha sonra şu st session state içerisinde oluşturduğum sayfa yükleme sayısını arkadaşlar aşağıya geldim ve bir subheader koydum.
Ne kaç kez çalıştı diye altına bir tane divider koydum. Bunu da yapabiliyoruz. Ekstradan divider diye de yazabilirdim buraya. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Bir de farklı bir olay yaptım arkadaşlar, bakın. Renk verdim. Aynı şekilde aşağıdaki metreye de renk verdim. Subheader'ın üzerine gelirsem zaten şuradaki parametrelere gelirsem burada bu işin desteklendiğini yazıyor. Bu da ek bilgi olarak görmeniz için buraya koydum. 3 tane sütun oluşturdum. Burada 1, 2, 3 tane sütun var. 2 tane sütun boş olduğu için gözükmüyor. Buraya kırmızıyla sayfa yüklenmesi dedim. Ve şurada arttırdığım rakamı buraya koydum. Bu ne demek? Şimdi normalde ben buraya geldim. Buradan bakın arkadaşlar. Herhangi bir cache'leme yok, değil mi? Ben herhangi bir böyle dataset seçtiğimde liste alınıyor geldi. Bu şuradaki spinner yapısından. Ve bakın sayfa yüklemesi 2 oldu. Ben tekrar buraya gelip bir tane daha seçim yaparsam yine liste alınıyor dedi. Çünkü cache'leme yok ve sayfa yükleme sayısı 3 oldu. Bu düğmeye bastığım zaman da hangi veri setini seçmişim? Barley'i seçmişim. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Tekrar kod baştan çalışmaya başladı. Şuradaki ifadeyi gördüm. Veri seti seçtiğinizde de 4 oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi ben tekrar buraya gelip işte atıyorum Airports'u tekrar seçtiğimde şu hareketi yaşamak istemiyorum. Ben bunun sadece bir kere çalışmasını istiyorum, değil mi? O yüzden benim yapacağım hareket aslında çok basit arkadaşlar. Şuraya geleceğim. At işaretimi koyacağım. Çünkü bir dekoratör koyuyorum ve sadece cache data diyeceğim. Bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunu yaptığım zaman Ctrl S dediğim zaman arkadaşlar, Always de rerun dediğim zaman bakın ilk defa çalıştığım için çalıştı. Şu an buradaki değişikliklerde arkadaşlar bakın sayfa yenilenmesi artıyor. Çünkü bu kod baştan sona kadar çalışıyor arkadaşlar. Ama benim şuradaki cache dekoratörüm sayesinde artık ben düğmeye bastığımda bile gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fonksiyon içerisine artık girmiyor. Nereye kadar girmiyor arkadaşlar? Onu bir konuşalım. Birkaç tane koşul var. Bir, şu an benim fonksiyonda bir argüman yok. Bu argüman, verilen argüman, atıyorum burada bir argüman olsaydı mesela 10 olsaydı, örnek vereyim yazamadım. 10 olsaydı bu argümanı değiştirene kadar arkadaşlar argüman aynı kaldığı sürece cache'lenmiş data kendini koruyacaktı. Şu an benim argümanım yok. Ama bu argümanı kodum içerisinde değiştirdiğim an bu cache'yi değiştirecekti ve arkadaki data setini yenileyecekti. İkinci koşul da burada kodun içerisinde, yani bu fonksiyonun scope'un içerisindeki kodda değişiklik olmazsa ve dediğim gibi argüman değişmezse bunu şuradaki oturum bitene kadar ne yapacak? Saklayacak cache'de. Olay bu. Yeni bir taba geçersem yeni bir oturum olduğu için arkadaşlar ne olacak? Tekrar bu kolu yapacak, yani bunu tekrar çalıştıracak. Olay bu kadar basit. Şimdi ben bunu niye ekledim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de şurada ben bu veri setin içerisindeki o st cache De st session state nokta liste yükleme sayısı demek istiyorum. Artı eşit 1 demek istiyorum. Ve bunu da liste yükleme sayısı dedik ya. Şuraya geleceğim. Arttıracağım arkadaşlar. Şunu liste diyeceğim. İkinci sütuna geçmek için indeks numaramı 1 yapacağım. Buraya da st session state liste yükleme sayısı diyeceğim. Böylece neyi takip etmek istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Hop, şunu ne yapmışız ya? Artı st session state. Ne dedik? Liste yükleme sayısı dedik değil mi? Silmişiz, bir şeyler yapmışız. Neredeydik? Heh. İşte bunu yani şu, amacım şu. Benim Python interpretörüm, işlemcim her defasında bu bloğun içerisine girince ben bu yapıyı bir arttırmak istiyorum ve buraya da yazdırmak istiyorum. Ama şu an ben attribute hatası alacağım. Neden alacağım? Bakın, save edelim ve görelim. Ne dedi? St session state içerisinde liste yükleme sayısı yok dedi. Bunu aslında st session state ile alakalı kısımda konuşmuştuk. Tekrar ben göstermek istedim. O yüzden şu satırı ben çoğaltacağım. İlk başta bu liste yükleme sayısını eğer st session hop, oh, liste yükleme sayısını kopyalayayım. Sonra buraya geleyim, yapıştırayım. Bu liste yükleme sayısı st session state'in içerisinde yoksa bu liste yükleme sayısını benim başlatmam lazım arkadaşlar. Bunları konuştuk. Bakın, gördünüz mü? Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Terminalimde temizleyeyim. Şimdi şu terminali biraz daha aşağıya çekeyim. Kodumuz gözüksün. Şunları da birazcık yukarı çekeyim. Tekrar konuşalım. Şimdi bakın, burada cache data var değil mi? Cache data. Şu an bakın, kodun içini değiştirdiğim için çalıştı. Gördük. Ama ben artık buraya gelip Airports'ta gelsem, gördünüz mü? Annual'a gelsem bakın sayfa yükleme sayısı artıyor. Ya da buradan başka bir şey seçersem bakın liste yükleme sayısı artmıyor. Değil mi? Ama ben bu kodun içerisine gelseydim burada mesela atıyorum bir print statement yapıp saçma sapan bir şey yazdırtıp kaydetseydim ne yapacaktı? Tekrar bunu cache'ledi. Cache'ledi, bitti. Şu an kodda ya da koddaki argüman değerinde herhangi bir değişiklik olmadığı için sayfa yenilenme sayısı artarken bu artmıyor arkadaşlar. Çok gördüğünüz gibi güzel, şık olaylar. Bunu tekrar kontrol S diyorum. Gördüğünüz gibi artık bu 2'de kaldı. Şimdi bir de artacak. Neden? Çünkü kodun içerisinde değişiklik yaptım. Bunu tekrar seçtiğimde yine ben mesajımı görmem lazım. Onu yapmış, arada kaçırdık. Veri setini yükle dediğimde de arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şeyi etkilemiyor. Ama ben bu cache olayını comment'e alırsam ve buradaki liste yükleme sayısı da olursa ne olacak arkadaşlar? Gördünüz mü? Her ben değişiklik yaptığımda hop artacak. Her değişiklik yaptığımda artacak. Sadece burada değil, herhangi bir şeyde değişiklik yaptığımda her defasında bu fonksiyon içerisine girecek. Ben tekrar bunu canlıya alıyorum, yorumdan çıkartıyorum. Şimdi Bir konu daha var. Sayfanın üst tarafındaki şu üç çizgiye bakarsanız buraya tıkladığımda en altta Clear Cache diye bir developer option var. Bunu tıkladığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi st cache eski versiyonu artık şey oldu. Onun yerine bunlar geldi arkadaşlar. Konuştuğumuz konular. Clear cache dediğimde ve Ctrl R dediğimde benim cache'mi temizledi ve gördüğünüz gibi baştan çalıştırdı. Özellikle debugging kısmında bazen takılıp işin içerisine çıkmadığınızda buradan şeyi mutlaka deneyin. Şu clear cache olayını deneyin. Ama şu an cache'ledi ve çalışıyor gördüğünüz gibi. Ben ne yapmak istiyorum bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Burada veri setini yükleyince, yani bu butona basınca ben burada bu seçtiğim veri setini alta getirmek istiyorum. Şimdi müsaadenizle o kodları da ben buraya yapıştırayım ve konuşalım. Fonksiyonlarımın altına veri yükle diye arkadaşlar bir tane daha ben fonksiyon getirdim. Gördünüz mü? Aslında bir önceki derste de yaptığımız benzer hareket. Yine bu data yapısıyla arkadaşlar şuradan işte benim bu seçilen veri seti select box'ımdan gelecek olan argümana göre Vega datasets'in data yapısından ben bu veri setine göre veri setine getireceğim. Ama çok güzel bir şey yaptım burada. Bir tane boşluk bırakayım. Try except block yaptım. Önemli. Çünkü bu Vega datasets'te de sorun var. Bazıları mesela atıyorum şuradan 7 zip seçtiğimde hata alacağım. Çünkü Pandas data frame çevirmiyor. Burada ne yaptım ben? Önce try blokuna koydum. Gelen bu string yapısına göre Vega datasets'in içerisinden ilgili veri setini seç dedim. Eğer gelen Pandas data frame instance'ıysa bana direkt o instance'ı çevir dedim. Değilse bana bir tane exception yarat dedim. Saçma sapan bir şeyler döndü yaz dedim. Sonuna da bu dönen yapı Pandas data frame değil ya, artık else bloğun içerisindeyim. Bana bu df'in tipini yazdır bir göreyim dedim. Sonra yani burada bir exception yarattım. Burada ya da burada bir exception doğduğunda da bu exception'ı st error yapısıyla ne yaptım? Yazdırdım. Altına da st caption'la kırmızı harflerle buradaki error'ü yazdırdım arkadaşlar. Peki ben bunu ne zaman çalıştırmak istiyorum? Ben bunu şu şekilde çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bunu artık st success yerine ne yapmak istiyorum? Df eşittir veri yükle dedikten sonra buraya veri seti adı olarak ne koyacağım? Şuradaki seçilen veri setini koyacağım. Çünkü buradan bir string yapısı döneceğini biliyorum. Koyacağım. Ve ben bu konularda birazcık psikopatım. If is instance diyeceğim. Tekrar bir check edeceğim. Pd data frame ise buraya gel abi, st data editor sınıfıyla bu df'i yazdır ve bütün container'ın içerisine bu data frame'i yay diyeceğim. Değilse de arkadaşlar st error ver, veri seti yüklenemedi diye bir tane mesaj yazdır diyeceğim. Şimdi bunu kaydettim.
Aynı şekilde ben şunu arttıracağım arkadaşlar. Biraz önce konuştuk. Bunu da veri yükleme sayısı yapacağım. Değil mi? Veri yükleme sayısı yapacağım. Çünkü bu veri yüklenin içerisine de gelip her defasında bu fonksiyon çalıştığında ben hata olsa da olmasa da bu fonksiyon içerisine girilip girilmediğini görmek istiyorum. Veri yükleme sayısını bir arttırmak istiyorum. Bunu da arkadaşlar, bu veri yükleme sayısını da 3. sütunuma metrik olarak yazdırmak istiyorum. Buraya da veri yüklemesi diyeceğim. Buraya da veri yükleme sayısı diyeceğim. Bakın şimdi ben kaydettim ama always run yapmadım. Burada bakın bir st cache yapısı yok. Bunu önümüzdeki derste farklı bir şekilde çözeceğim arkadaşlar. Göreceğiz. Ben bunu kaydettim. Always rerun dediğimde bakın veri yüklenmesi 0 oldu. Çünkü daha düğmeye basmadım. Normal şartlarda ben bu düğmeye bastığımda bu veri yükle fonksiyonu çalışacak arkadaşlar. Bu veri yükleme fonksiyonundan da bir pandas data frame gelirse de bunu şuraya bir yere yazdırması lazım. Nereye yazdırması lazım? Şu borderların içerisine yazdırması lazım. Çünkü bu input container'ın scope'u içerisindeyim. Şimdilik bu şekilde gideceğim. Neden bu şekilde gitmemem gerektiğini konuşmak için. Ben geldim. Buradan Airports'u seçtiğimde, veri setini yükle dediğimde veri setim geldi. Veri yüklemesine bakın 1 oldu. Yalnız bu veri setinin çekilmesiyle alakalı şuradaki, bakın biraz yukarı geleyim. Herhangi bir mesaj almadım. Neden almadım? Çünkü bunu cache'ledim. Yalnız bununla alakalı herhangi bir atraksiyon yapmadım arkadaşlar. Kafalar burada yanacak. Neden yanacak biliyor musunuz? Ben buraya gelip tıklayıp herhangi bir seçim yaptığımda data frame gitti. Bakın veri yüklemesi de çalışmadı. Ne olduğunu gelin tekrar konuşalım. Ben burada bir değişiklik yaptığımda importlarımı yaptı, page config'imi yaptı. Bunları check etti var mı yok mu diye, yoksa yarattı. Kodum geliyor. Artı bir ekledi. Buraya geldi cache data'ya. Dedi ki argümanda bir değişiklik yok. Kodun içerisinde bir değişiklik yok. 3 noktadan clear cache yok. Aynı oturumda bu data cache'li datayı kullanmam lazım dedi ve bunun içerisine girmedi. O yüzden burada bir mesaj almadım. Sonra veri yükleye geldi. Bu sadece bir fonksiyon. Çalıştırmıyorum ben bunu. Değil mi arkadaşlar? Title'a geldi. Title'ımı yazdı. Subheader'ımı yazdı. Input container'ımı baştan oluşturdu. Seçilen veri setini tekrar çalıştırdı. Butona geldi. Butonu oluşturdu.
Ne oldu? Butona basılmadığı için buraya girmedi. Bir önceki run'da, yani bir önceki işlemde benim oluşturduğum DF'de ortadan kayboldu, gitti. Artık o airport datasetiydi galiba. Artık böyle bir şey yok. Bu buraya girmedi. Çünkü butona basılı değil şu an, değil mi arkadaşlar? Butona basılı olmadığı için buraya girmedi. Ama buraya devam etti. Değil mi? Bir kez daha anlatacağım. Ben burada değişiklik yaptım. Bakın geleyim. Tekrar airport seçeyim. Tekrar veri setini yükle dedim. Veri setim geldi bakın arkadaşlar. Bunu büyütebilirim. Değil mi? Küçültebilirim. Normalde burada mesela indirebilirim. Burada yaptığım hareketler de aslında bu sayfayı yeniler ama bu data editor yeni bir metot. Burada önlemini almışlar. Sıkıntı yok. Şimdi ben tekrar bu airports'a geldim ve veri setini yükle dediğimde ne yaptı onu bir konuşayım tekrar. Butonu yüklediğim için DF'i oluşturdu. Evet, DF dedi, bir pandas data frame dedi. Editörle ben dedi buraya yazdım dedi. Sonra koda devam etti. Ben tekrar buraya gelip bir değişiklik yaptığımda ne oldu? Tekrar baştan aldı. Bunları yükledi. Biraz önce şey söyledim. Daha bu fonksiyon içerisine girmedi. Bu fonksiyon bunun içerisine girmedi. Title'ı yazdırdı. Subheader'ı yazdırdı. Container'ı oluşturdu. Seçilen veri setine geldi. Veri seti ne geri döndü. Burada çünkü çağırıyorum ben bu fonksiyonu. Ama dedi burada bir argüman değişmedi. Herhangi bir kod değişikliği yok. 3 noktadan clear cache yok. O zaman dedi ben bunu çalıştırmıştım. Bu benim cache'mde zaten data var. Çalıştırmama gerek yok. Ben listeyi vereyim dedi. Listeyi verdi. Burada bir şey görmedim. Ama sonra butona geldi. Butonumu oluşturdu. Sonra dedi ki bu butona basılmadı. Çünkü butona bastıktan sonra kod tekrar sıfırlandı. Şu an butona basılıp basılmadığını bilmiyor benim Python backend'im. Burayı atladı. Buraya girmedi. Tekrar devam etti arkadaşlar. Sıkıntı o ve benim buradaki DF'im gitti, kayboldu arkadaşlar. Sıkıntı o. Önümüzdeki derste bu DF'i burada nasıl tutacağız? Stratejimiz ne? Bunu st session state üzerinden deneyeceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki derse geçmeden önce ama şuradaki yaptığımız hatayı bir test edelim. Hani bu data frame değilse diye. Ben 7 zip'i, yani bu 7 zip'i seçtiğimde bana PNG döndürüyor burada. Ne dedi? Bunu denedi, hata aldı. Ya daha doğrusu bunu çeviremedi. Çevirirken unrecognized, kendi bu kütüphanenin hatası. Kütüphane içerisinde bir hata oldu. Şuradaki exception bloğuna geldi. Veri yüklenirken bir şeyler oldu dedi. Ondan sonra burada da caption'la tanımlanmayan file formatı, dosya formatı PNG dedi. Ve aşağıda tekrar veri seti yüklenemedi demiştim ya, ben burada bir tane daha check etmiştim ya. Bunu tekrar yazdırdı. Olay bu. Kafalar yandı biliyorum. Bu dersi birkaç kez daha izleyin isterseniz. Çünkü asıl mevzuya geleceğiz. Buraya airport'u geldiğimde, seçtiğimde buradaki data setini burada değişiklik olduğunda bile nasıl tutacağımızı konuşacağız. Orada zaten bayağı kafanıza artık her şey oturmuş olacak. Önümüzdeki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.